Evet dostlar, yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Çok güzel ve muazzam bir video sizleri bekliyor. Geçmeden önce bir beğeni bırakmanızı, kanala abone olmanızı ve de bildirimleri açmanızı istiyorum. Bir de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz gerçekten çok güzel olur. O zaman çok bekletmeden hadi videoya geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, şimdi az önce ben çok hızlı bir gaza geldim. Direkt iki tane tertemiz vurdum. Yukarı kaydı almayı unuttum. Yani yayın tekrarından alacağım. Onu koyacağım buradan öncesine tabii ama. Şimdi tekrar bir mükemmel denemesi yapmaya geldik. Parlakta patlarsa direkt dükkanı kapatıp gidiyoruz. Terto'da 6'da 6 gelmesini istemiyoruz. Şu anlık temellerimiz bunlar ve elimizde bir tane mükemmel kalsın istiyoruz gün sonunda. Mükemmel Efsun gelip gelmemesi pek de önemli değil. Elimizde en azından bir mükemmel kalmasını istiyoruz. İlkini şu şekilde birazcık oynatarak vuracağım bu karakterde. Evet. Kapatıp gidiyoruz beyler. Bu da 6'da 6 gelmiş. 6'da 6 gelmesi ne işe yarayacak bilmiyorum ama 6'da 6 gelmiş yani. Gereksiz bir 6'da 6 getirişi olmuş.
Evet beyler, şimdi yeni tombala gelmiş. Tombalanın ödüllerinde şöyle bakalım. Şans simgelerinde dünyalar maskeleri sandığı var. Bu sandığın içinden Tengu maskesi çıkıyormuş beyler. Aynı zamanda silah fişi var güzel ödül olarak tombalada. Başka ne var diye bakıyorum. Burada ejderha kerpeteni var. Bu ejderha kerpeteninden çok muhtemelen ejderha kerpeteni artılı olarak çıkıyor. Yani bize 1 ve 3 puan arasında bir puana ihtiyacımız var. Bakalım bir toplayalım. Yani 1-3 puan deneriz. Bu kaç puanlık hatırlamıyorum. 2 tane şans simgemiz oldu. Bir tane daha çıkarsa şuradaki 65 epi harcarım muhtemelen. Bir tane daha vermesini rica ediyorum. Hadi be kardeşim. Tamam, çok güzel. 3 tane verdi. Ne gelmiş oldu? Enigma kutusunu istemiyorum abi. Birazcık zarlamak istiyorum. 65 epimiz var. Bakalım neler geliyor. Güneş özütü o hiç işime yaramaz. Yani Tengu maskesi sandığı falan çok hoş olabilir. Şöyle 3-3-5 bize ne lazım beyler? Şans simgesi olarak ona bir bakabilir miyiz? 1-3 puan alabilmek için. Yani 3 tane bundan lazım. 3 tane Ork Reis'i geldiğinde maske şey çıkıyor abi. Kerpeten çıkıyor. 3 tane bekçi geldiğinde beyler maske sandığı çıkıyor. Deneyelim birazcık o zaman şu şekilde. Buradaki epi bitirelim bakalım neler geliyor. Bu neymiş? Burada da protein lokması. Genel olarak ödüllerin en üstü ve en altı haricindeki tamamen çöp gibi gözüküyor. Bakalım birazcık çevirelim. Belki şansımız döner güler falan. Kor işlenmemiş, işime yaramaz. Bu ne abi? <laughs> 5 tane istiridye. Ork Reis'ini hiç göremedik. Bence de kısık tutmuşlar oranını tabi. Ork Reis'ini ve Bekçi'yi hiç göremedik beyler. Protein lokması. Hidra'nın yüzüğü boş. Problem orası aslında. Buradan da marka getirisi elde edemiyorsunuz yani. Tombaladaki epi harcadığınızda. Son iki hakkımız kaldı. Belki bir tane daha 50 pon çeker denerim bilmiyorum ama genel olarak çok zor gibi gözüküyor iyi ödüller alabilmek. Bu şekilde güneş özütünde kalsın, şu anlık almayacağım. Bakalım bir köye gideriz, belki bir epipon alır deneriz onunla. Bir adet de 50 epiponu aldım geldim. Bakalım 10 tane daha çevirelim tombalayı, neler çıkıyor. Şöyle yeniden bir zarlayalım. 3 tane bir görsek Almış oluruz muhtemelen ama şu anda yani onun haricindeki ödüller hiç hoş değil gerçekten. Şöyle üçüncü ikisini de gördük ama ikisinden de olmaması lazım. Üçünün de aynı olması lazım. Pek kolay gibi gözükmüyor. Evet. Bunun ödülü neymiş? İstiridye. En çok istiridye geliyor gibi. Bu da istiridye. Son iki şansımız ruh taşı ve son şansımızdan da ne geldi? Son şansından da altın okey kutusu 7 tane mi oluyor? 7 D'lik mi oluyor? Neyse bunu alalım. Yarın ödüllerini de birlikte alalım şu şekilde. Yarın da deneriz. Bakalım eğer gerçekten kerpeten artılı vesaire güzel bir şekilde çıkabiliyorsa deneriz biz de buradan almayı. Şans simgelerine baktığım zaman yani şuradaki silah fişi para edebilir beyler. Bir alttaki bu olabilir. Bu elemental tılsım, ruhara tılsımları değilse bu da para edebilir. Ve en üstteki dünyalar maskesi tesadüfi sandığı edebilir. Başka türlü edebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, şu şekilde çıkan altın kutulardan da 5 tane okey seti gelmiş. Bunları da bir oynayalım. Güvenli modu kaldıralım. Şöyle bir başlatalım bakalım. 2, 3, 4 direkt başladı, güzel. Bu şekilde başladığı zaman altın okey alma imkanınız olabiliyor. Şöyle 2'ye atalım. 6, 7, 8 çok güzel altın aldık galiba 2'den. İlk okey oynayışımızdan altın almış gibi duruyoruz. Şu anda nasıl yapsak? 3, 4, 5 yapsak 40 veriyor muydu bizlere? Onu hatırlayamıyorum. Şu şekilde yapmak istiyorum ben 3, 4, 5'i. Ay 30 aldık. Kötü oldu bu. Bakalım bir tane daha almamız lazım. 1 puan daha alabilmemiz lazım. Belki orada yaptığımız hamle yüzünden şu anda kaybetmiş olduk altın almayı. Şöyle 6, 7, 8'i yapalım. Son taraflarda bir tane daha 3, 4, 5 veya 1, 2, 3 bile yapabilirsek çok güzel olur. Şu an 5'i atmak istiyorum. 4 bir tane daha gelebilir belki diyerekten. Şöyle 6, 7, 8'i yapalım. Şu sonuncusu 4 ise altın alacağız. Değilse alamayacağız. Evet. Oradaki yaptığımız hamleyle maalesef altını kaçırdık ilkinden. Şöyle ninjamızın tombalasını da alalım beyler. Belki buna kerpeten çıkarsa direkt bundaki safiri sökerim. Savaşçı takarım. Savaşçımızın safiri de hazır olmuş olur bu şekilde. Bakalım şöyle biz açmaya başlayalım. Altıgen geldi ilkinden. İkinciden Grena madeni, tabi Ejderha Kerpeteni bizi heyecanlandırdı da bir tık bekliyordum yani ben. Ejderha Kerpeteni'nin artık müzayedeye falan da geleceğini düşünüyorum ben buraya geldikten sonrasında. İki tane kor aldık. Hiç yoktan iyidir. Bir tane şans simgesi, yeşil iksir ve sonuncudan da yeşil iksir aldık. Yarının biletlerini de bu çardan da alalım. Yani kerpeten artılı olayı gayet güzel bir olay. Evet, bu şekilde aldık bunları da bakalım. Evet, buradaki ninjamızın pazarında ufak ufak düzenledik. Fiyatlarda indirimler yaptım şu şekilde. Simya piyasası düşmeye başlamış bu arada tabii ki gümüş okeyin gelişiyle birlikte. Yani bu 70 won'u ben buraya geldiğimde hala bekliyorum. En ucuzu benimki olmasına rağmen kolay kolay satılmıyordu. Şimdi 62 won'a kurduk. Yani bayağı altına kurdum. Direkt gitsin diyerekten. Bunu da bayağı ucuza kurdum. Alıp üstü atmak istiyordum ama şu anlık bir tık simya kumarını salalım şu 10x'ten sonra. Bir borcumuzu falan verelim. Düze çıkalım. Rahat edemiyorum çünkü. Şunlar bir satılsın, borçlarımızı ödeyelim diyerekten kurduk bakalım. Dolunay'ı yani satabilir miyim bilmiyorum abi ama bunu almaları lazım yani. Yani ya bunun sadece yansıtması elementi ve ateşin gücü efsunla Bu fiyatı isterler zaten sizden yani, anladınız mı? Hani bu dolunayın 50 ortalaması gayet bedavaya denk geliyor. Bu fiyatına altına düşeceğimi düşünmüyorum bu dolunayda. Yansıtmalık olarak elinde durur zaten. Şöyle bir 11 won'a da bu zırhı kurduk. 25 won aldığımız zırhı. Kent hala 380 won. Bunu çok satma niyetinde değilim. Şöyle gene 10 won bu. Birazcık zende indirim yaptım. Diğer itemler de bu şekilde duruyor bakalım. Bu pazarda açıyoruz. Tekrar umarım satış olur. Bu pazarda bu arada satışlar oldu. Bir önceki gösterdiğim kayıttan bakar kontrol edersiniz. Siz onları ben çektim. Yedim bile paraları abi. Çatır çutur şu 10x'i denerken falan. Yani güzel bir şekilde pazarımızı açalım. Bu simyalar muhtemelen satılır diye düşünüyorum artık. Bakalım ritüel olduğu için ilk gün ödüllerinden hepsini aldım. 3. ninjamızdan da ritüel taşı kazanabilecek miyiz? Buradan bir tane şans simgesi geldi. Enerji parçası. Lanet kitabı. Savaş sanatı kitabı. Bununki bayağı çöp çıktı ya. Gerçekten bayağı çöp çıktı yani. Bir tane kor aldık. Yarının ödüllerini alalım buradan da. Yani en azından çoktan bir kerpeten falan çıkarabilirsek bu şeyde gene bu karaktere de bir tane kusursuz yakut takabiliriz. Gönlümüz rahat bir şekilde. Kankalar uzun aramalar ve uğraşlar sonucunda yeşimi takmaya karar verdim. Çünkü gerçekten satan bulamıyoruz. Diğer sunucularda bile aradığımız tarzda bir yeşim satan yok. Şimdi şöyle iki tanesiyle artı 3'e düştü bu. Bunu bir artı 6 yapabilirsek takmayı düşünüyoruz ama artı 6 olmuyor abi. Ve oyun attı. Girelim hemen, ben bunu tekrar artı 6 denerken geleyim artı 5 yaptıktan sonra. Ya bunu şu an takacağız beyler. Eğer ki olur da ileride bu bize sıkıntı çıkarttı, hoşumuza gitmedi ya da HP absorbeli bir yeşim bulduk. Benim de gönlümden HP absorbeli takmak geçiyordu. Ama maalesef elimizde bu var ve alacak HP absorbeli bir yeşim de yok maalesef. Bu yüzden şu anlık bunu takacağız. Eğer ki ileride olur da HP absorbeli bulur veya bundan pişman olursak çıkartırız, kerpetenle değiştiririz. Zaten kerpeten çok büyük bir problem değil. Buluyoruz, her türlü edebiliyoruz, bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Şu anda mesela bildiğiniz gibi tombalaya bile kerpeten gelmiş. Yakında müzayedelere de geleceğini düşünüyorum ben. Bu şekilde takalım yeşilimizi. Bakalım artı 6 denerken geleceğim ben. Evet beyler şöyle artı 5 oldu. Artı 6'ya deniyoruz. Bakalım artı 6'ya artık geçer mi? Yok abi geçmiyor. Yani 20 kere denedim en az. %10 yazıyor üzerinde. Sadece hani üstündeki seviye bile vermese bile geçmesi lazım ama yani geçiremiyoruz abi. Tekrar artı 5 oldu. Tekrar artı 5 oldu. Düşüp düşüp çıkıyor abi. Artı 4 yani yapamıyorum beyler. 10 kere 20 kere deniyorum. Olmuyor şu an. Bakın artı 4'e düştü. Gidecek tekrar artı 1'e kadar gidecek yani. Böyle bu şekilde. Olmuyor abi, yapamıyoruz. Bak artı 4. Şimdi hızlı bir basım şekli yapalım o zaman. Şunları üst üste koyup ikili ikili tıklayalım yani. Geçiremedim. Hiçbir şekilde geçiremedim abi. Hiçbir şekilde. Bu simyayı artı 6 yapamadım. Map'tekinde de denedim. Köydekinde de denedim. Farklı çarda da denedim. Olmuyor abi. İki tane tıkladım. Artı 2'ye düştü. Ben birazcık daha fasulye toplayayım. Evet abi artı 6 yaptık. Sonunda uğraşla uğraşla Ninja'ya geçtim, ona geçtim, buna geçtim. Totalde bizden 30 won civarlarında artı 6'ya masraf olmuştur. Net minimum. Bir 18 tane de pembe fasulyemiz arttı elimizde. Gene farklı simyalarla basmamız gerekebilir.
İşimize yarar onlar da. Bu şekilde yeşimimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu takacağız artık, yapacak bir şey yok. Gönül isterdik 16 HP absorbe alalım buradan ama HP yenilemenin de ben gene iş yapacağına inanıyorum. Geçelim savaşçımıza, ondaki yeşimi sökelim. Şimdi yeşimimizi takmadan önce de testini yapıyoruz. Bu şekilde simyamız açıkken itemlerimiz gene sabit kalacak. Yeşimin bize verdiği HP ile beraber 29.921 HP'miz var beyler. Şimdi bunu çıkartacağız. Bunda max HP bile yoktu bildiğiniz gibi. Bunu çıkartacağız ve bunu takacağız beyler. 8 HP yenilemeli olan çift HP'li yeşimimizi takacağız. Bakalım HP'miz o zaman kaç K'ya çıkacak. Şimdi öncelikle bunu tabii sökmemiz lazım. Sökersek de fasulyelere verdiğimiz paranın bir miktarını geri almış oluruz. Güzel olur. 29.921 HP'den kaça çıkacağız onu ben de merak ediyorum. Şu şekilde öncelikle bir kapatalım. Bu sekmeyi başka bir yere alalım. Şöyle sürükleyeyim, hayır diyeyim. Abi bu çıkarsa güzel olur yani. Fasulyelere verdiğimiz paranın bir miktarını kurtarmış oluruz. Söktük yeşimimizi. ETP geldi direkt, gördüğünüz gibi hiçbir simyayı sökemedik daha kolay kolay. Bir tek safir çıktı galiba şimdiye kadar, bir sürü simya söktüm. Bunu da artık takıyoruz. Yeni simyamız da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeşimimizi buraya oturttuk beyler. HP'yi de açtığım zaman 29.921'den 37.500 HP abi. Muazzam bir artış. Yani neredeyse 7.5K'lık 7550 civarlarında bir HP artışı sağladı bizlere. Muazzam bir artış. Yani burada 7550 civarlarında bir HP artışı çok güzel abi. Gerçekten çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni HP miktarımız da 37.500 olmuş oldu. Gayet güzel. Evet, şu şekilde beyler 70 won'a satarız dediğimiz Yakut'u 58 won'a kadar düştük artık. Bu şekilde satacağız. Yapacak bir şey yok arkadaş. 58 won veriyor. Onun da sırasına lazımmış. Sıkıntı yok. İndirimimizi de yapalım. Biz de bu şekilde hayırlı uğurlu olsun diyelim. 58 won'a da bu Yakut'umuzu satmış olduk. Şimdi bir de sizlere şunu göstermek istiyorum. Beyler pazarda güzel bir para olmuş. Ama bu para nereden gelmiş onu da söyleyeyim. Buradaki bildiğiniz gibi güzel bir dolunayımız vardı. O dolunay satılmış. 5 saniye ateş 50 ort falan güzel bir dolunaydı. Ben çok severek almıştım o dolunayı. Aldığım fiyat 50 won civarlarındaydı. Yani karımız var her türlü. Olsun, giden dolunay olsun. Gelen daha güzel itemlerimiz olur illaki. Bu şekilde 130 won'umuzu da üstümüze alalım şu anda. 188 won bu karakterimizde oldu. Yan karakterimizde de 43 won civarlarında var. Yani 200 won üzerine gene çıkmış durumdayız. Bunun 125 won'u borç ödeyeceğiz. Pet'in borcunu ödeyeceğiz. Razor almıştık bildiğiniz gibi. Şu anda bir tane daha pet arayışı içerisindeyim beyler. 30 EP bir Ness'i almam gerekecek muhtemelen. Onun arayışı içerisindeyiz. Bakalım bulursak da o tarz bir petin ticaretiyle gene karşınızda olacağım. Vallahi beyler şu an yaptığım pek mantıklı gelmeyecek muhtemelen sizlere ama şurada bir tane 30 won'dan bir 10x var. Bunu ben yazdım. 25 won'dan alıp bunu alev atmayı düşünüyorum. Yani çünkü ne piyasada mükemmel var üstte deneyebileceğimiz 85 won abi tanesi. Denememiz 170 won'a denk geliyor. Yani alev atsam daha uyguna denk geliyor benim için ve yanma ihtimali de olmuyor tabii ki. Tabii üste denemek çok daha mantıklı ama buna biz gelene kadar atarız diye düşünüyorum. Yeni bir hedef olmuş olur diye düşünüyorum. Yani alevleri 10x harcamak pek mantıklı olmayacak olsa bile yapacak bir şey yok beyler. Piyasada hiçbir şekilde 10x yok. Bakıyorum, almak istiyorum yani fiyatını da problem değil artık, geçtiğim fiyattan ama 10x bulamıyorum. Bu yüzden mecbur kendimiz üretmemiz gerekiyor. Alttan gitsek çok daha büyük zarar edeceğimize inanaraktan ben bunu alıp alev atmak istiyorum.
Yani umarım düşündüğümüz gibi olur ve sıkıntı yaşamayız beyler. Şu borçlarımız bittikten sonra birkaç tane alev sallarız buna. Umarım akıbeti üzücü olmaz. Benim bugünkü hakkını verelim bakalım bugünkü hakkında ne getirecek bizlere. 5 yarı geldi ya. Abi 10 yarı arıyoruz. 5 yarı olmaz. 5 yarı. Evet şöyle 3 fonluk altın futbol topunu topladık. Şimdi bunların hepsini ben hızlı hızlı açacağım. Ön sayfaya bir yere düşer artık hepsinin nesnesi. En son bakarız kaç tane gelmiş. Hiç bilmiyorum. Münzevi tavsiyesi de hala işimize yarar bu karakterde. Efsun nesnesinin güzel çıktığını gördüm diyebilirim. 4 tane Efsun nesnesi çıkmış. Şunu bir ön tarafı şuraya bir alalım. Umarım bu 4'ten artık güzel bir şey yakalarız. Bugünün son hakkı bunlar artık. Böyle bir salladım bakalım. Bayağı bir savunma var sanki diyecektim ki bayağı çöp geldiğini gördüm. Bir daha salladık gene 3 yere 4 kılıç <laughs> 6 çiftel. Bir tane daha vurdum. Çöp. Bu da 6 şeytan 20 ölümsüz. Bayağı çöp. Evet beyler duramadım, bir 15 tane daha aldım geldim. Birazcık daha değiştirmek istiyorum. Bir tane çıktı, hızlı hızlı açıyorum. Aa, arka arkaya çıktı, güzel. Şöyle bakalım. 3 tane oldu sanırım. 3 tane daha hakkı var. Ayırıp atacağım bu sefer. Evet sallıyoruz ilkini sol taraftan. Çok kötü bir efsun. İkinciyi salladım. Bakmadım, sonra geldim üstüne. 20 hayvan abi. 20 şeytan bile gelmiyor. Getiririz her türlü dedik ama çok kötü efsunlar geliyor. Gerçekten bayağı kötü efsunlar geliyor diyebilirim yani. Niye bu kadar iğrenç efsunlar geliyor ki ben anlayamadım ya. Kılıç 15 var da 20 şeytan 15 kılıç. Kalsın abi şimdilik 20 şeytan 15 kılıç. Kılıç savunmasında bir yerden daha almış oluruz en azından. Yani Yohara'da bulaşan savaşçılar falan olursa en azından bir 15 kılıcımız da üstümüzde olmuş olur. Öyle düşünüyorum yani. Daha güzel bir efsun oldu.
Evet şöyle 125 wonluk bir pet borcumuz vardı beyler. Biliyorsunuz ki biraz zor pet almıştık. 505 günlük falan filan. Onu bu şekilde ödüyoruz. Bir tane zırh vermiştik ödünç kendisine. Onu da geri alıyoruz. Bu şekilde verelim. Zırhımızı da geri alalım. Bunu da pazara sallar satarız tekrardan bir fiyattan.
Evet dostlarım, şimdi yeşimimizi taktık. Sıra geldi bunu test etmeye. Öncelikle şu şekilde üzerindeki HP absorbeli tüm itemleri çıkaracağım. Bunda mesela 10 HP yenileme de var. Bunu da çıkaralım. Şurada bir 2 HP absorbemiz var. Bunu ve eldivenimizde 10 HP absorbe var. Bunları çıkarttık. Şu anda üzerimizdeki hayat yağması miktarına falan bakalım. Hayat yağması HP absorbe oluyor beyler. HP çekme olasılığı yani. Bu 0 şu anda gördüğünüz gibi. Ve altta da öldürmede HP yenileme olayı var. Şu anda mesela 10 HP yenilemeyi yeşimden almış oluyoruz bu şekilde. Şimdi bunu bir deneyelim beyler. Üzerimizde 0 HP absorbe varken slotların arasına girdim. Potum açık değil. Bu şekilde vurduğum zaman HP'nin artışını bir şekilde bakalım sizlerle birlikte. Bakalım nasıl bir artış sergiliyor. Bayağı HP absorbe gibi toplu toplu can basıyor gördüğünüz gibi. Yani öleceğiz mi ölmeyeceğiz mi ben de merak ediyorum abi. Şunlardan bir yenileyelim, en azından birazcık fazla vuralım. Şu an çok fazla hasar yiyoruz bir yandan da gördüğünüz gibi. Şu slotları kestiğimde bile mesela HP yenileme yapmam lazım ama tabii şansı %10 şu anda düşük birazcık. Gördüğünüz gibi ölme ihtimalimiz oluyor. Yani evet bu şekilde bir HP yenileme şeklimiz oluyor. Bakın bu şekilde patır kütür can basıyor. Şu an 25, 23, 24, 1.5K civarlarında bastı. Bir anda 8K can bastı beyler.
Bakıyorum, devam ediyorum incelemeye, kurcalamaya. Tam olarak değerini görmek istiyorum. 4K bastı. Yenileme miktarı sanırım şansa dayalı. Şu an hiç HP absorbem yok. Fazla da damage yiyorum gördüğünüz gibi. Yani Yohara'da da bu mantıklı oluruz diye düşünüyorum. Hem çok yeriz hem de kesebilirsek eğer öldürebiliriz. Bedenseliz çünkü fazla vuracağız diye düşünüyorum. Şu anda mesela HP yenileme yapamadık ve öldük. Ama tabii bunun yanına HP absorbeli itemleri koyduğumuz zaman bundan mahrum kalmamış olacağız. %10 ihtimalle 7-8K can basması da gayet güzel. Çünkü zırhımız değişecek bildiğiniz gibi Yohara'ya girdiğimizde ve zırhın kendi efsunundan HP yenileme alamayacağız. İtemlerimizin de hiçbirine HP yenileme gelemiyor. Şimdi şu şekilde mesela ne yapalım beyler? Şöyle bir 2 HP absorbe alalım. Havayı da yakalım. Az önce havasız da alıyordum mesela. Zor keseyim birazcık slotları diye. 2 HP absorbe aldığım zaman tabi havanın da etkisi var. Şu anlık bu 15 ateş de çıkaracağım. Başka bir yerden HP absorbe alabiliyor muyum? Ateş almadan diye bakıyorum. Eldiven. Eldivenden alalım mesela. 10 HP absorbe daha alalım üzerimize. Ne oluyor? Bu şekildeyken de çok bir fark olmuyor gördüğünüz gibi. Gene toplu bir can basış görüyorum. Gerçi her vuruşumuzda yeniliyoruz galiba. Evet bakın. 23. Şu an mesela şuna vurdum. Yenileyemedik. Yani HP absorbe şansı değil aslında. Bu şekilde tabii daha rahat doluyor can. Yani HP absorbenin daha iyi bir efsun olduğunu ben de biliyorum. Ama totalde 50 HP absorbenin üstüne zaten çıkamıyoruz itemlerden vesaire aldığımız zaman. Yani bunu itemlerimizden karşıladığımızda bu yeşimin daha iyi bir yeşim olacağını düşünüyorum. Şu anda taktığımdan pişman değilim yeşimi. Tabii ileride ne olur bilmiyorum.
Evet kankalarım, bu videodan da bu kadardı. Eğer ki videodan keyif aldıysanız tekrar hatırlıyorum, çıkmadan bir beğeni bırakırsanız ve yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz benim için çok gerçekten muazzam bir destek olmuş olursunuz. O zaman diğer videolara da gelmeyi unutmayın ve kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.